Şöyle bir soru var sevgili arkadaşlar. Hocam, farz edin ki zaman makinesi icat edildi ve siz bu zaman makinesini kullanarak geçmişe 16 yaşındaki kendinizle buluşmaya gittiniz ve ona çok önemli, değerli, sır olarak verilecek bilgiler nelerdir? Ne söylerdiniz? Hangi bilgileri verirdiniz? Onun hayatı boyunca kazananlar kulübüne, başarılı olan insanlar grubuna girmesi için ne derdiniz? Hangi bilgiyi verirdiniz diye soru soruldu. Ben de bu soruya video yolu ile cevap vermek istiyorum. Güzel insanlar. Geçmişe 16 yaşına gittiğimde, kendimi orada gördüğümde onu bir sakinleştirirdim. Sakinleşmesi gerektiğini söylerdim. İlk önce sakin ol. Otur ve bana konsantre ol. Çünkü şu anda sana o kadar önemli bilgiler vereceğim ki 16 yaşındaki İsa, bu bilgiler seni kazananlar kulübüne, başarılı olan insanlar grubuna alacak. Devamlı arzuladığın hedeflere hızlı varacaksın. O yüzden bana fokuslan derdim. O yüzden siz de bu videoyu sonuna kadar tam odaklı bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada vereceğim bilgiler gerçekten herkesin hayatını kolaylaştıracak. Şimdi o sırlı bilgilerden birincisi şu. Birinci kural şu. Ra'd suresi, Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şunu bildiriyor. Sen değişmediğin müddetçe üzerindeki hüküm kalkmaz. Açalım. Şu anda ne yaşıyorsan, 16 yaşındaki o kendime söylüyorum, olumsuz, sıkıntılı olan neyse veya iç huzursuzluğu, mutsuzluk veya kıtlık, bu bir hüküm. Bu hükmün kalkması için sen değişeceksin. Senin değişmen lazım. Bunu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Ra'd suresinde buyuruyor. Bunu derdim. En önemli bilgilerden bir tanesi bu. Birincisi bu belki. Tabi parantez içerisinde değişmek, oku emrini yerine getirmekle alakalı. Kendin pozitif manada değişmek istiyorsan o zaman okuman lazım, geliştirmen lazım.
Bireysel, kişisel, şahsiyet manada şahsiyetini geliştirmen gerekiyor. Hani şu anda insanların kullandığı cümle bununla alakalı ne? Kişisel gelişim. Yani birinci madde neymiş? Üzerindeki hükmün kalkması için senin kendini geliştirmen lazım. Bu. Birinci madde. En önemli bilgilerden bir tanesi bu. İkinci en önemli bilgi şu. Senin beynin, açalım, zihnin, nörolojin gerçek ile hayali ayırt etmiyor. Yani gerçekten saat görüyorsan şu anda, saati gerçekten görüyorum. Bunu hayal ettiğin zaman da, gözün kapalı hayal ettiğin zaman da bu saati, ikisi de aynı senin beynin için. Şöyle diyelim, senin beynin olumsuz bir şey kurguladığı zaman, olumsuz düşündüğü zaman olmamış bir kaza var değil mi? Trafik kazası. Sen kaygılanıp bu trafik kazanın gerçekleştiğini hayal edersen, olmuş gibi hayal edersen beynin ızdırap çekiyor. Bunu gerçek olarak kabul ediyor senin zihnin. Ben kazayı yaptım diye ızdırap çekiyor, acı çekiyor. Zulmetmiş oluyorsun aslında beynine. O kurguyu yaptığından dolayı. Ve beynin bu acıyı yaşadığı için sürekli tekrarlamaya başlıyor. Ve sende bir çeşit korku oluşuyor. Şartlanma oluşuyor. Bunun bir de olumlu örneğini vereyim. 96 yılında benim evim yanmıştı. Hanımla beraber oturuyoruz. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Halı var sadece. Duvarlar boyandı tekrar aynı evimiz. Ve sırtımızı dayadık. Resim çiziyorum. Hanımı teselli etmek için. Hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Ona hayallerimi anlatıyorum. Diyorum ki inşallah diyorum bir bahçeli evimiz olur. 1500 metrekare. İki katlı bir binamız olur. Şurada iki tane garajımız olur. Şu kadar arabamız olur ve markaları bu olsun. 3 tane çocuğumuz olsun. Bunu çizdikten sonra fotoğraf albümüne koydum sevgili arkadaşlar. Yıllar geçti, zaman geçti, ilerledi. Beynim onu gerçek kabul ettiği için, o hayali, o resmi gerçek kabul ettiği için oraya doğru beni programladı bir çeşit. Beni oraya yönlendirdi. Ve aradan bir sene geçtikten sonra o hayalimin bir tanesi gerçekleşti. Oğlum oldu. Hemen ikinci sene, yani 2 sene sonra da o arzuladığım hedefteki eve sahip oldum. Bunun yanında yine arzuladığım arabalara sahip oldum. Ve Orada ne çizdiysem beynim onları gerçek kabul etti ve arzuladığım hedeflere tek tek ulaştım sevgili arkadaşlar. İşte ikinci madde bu. Senin hayallerini beynin gerçek kabul ediyor. Dolayısıyla hayallerini iyi seç. Hedeflerini iyi belirle. Hayallerini hedeflere doğru yönlendir. Hayallerinin içerisine asla korktuklarını, kaçtıklarını, kınadıklarını koymayacaksın. Seni ileriye taşımayan ne varsa onlardan uzak kalacaksın. Senin hayallerini manipüle edecek haberlerden, çünkü korku pompalıyor ve korkuyu hayal ettiriyor sana. Dizilerden, başkalarının hayatları, başkalarının hayalleri, rejisör, yönetmen, yapımcının hayallerini kendi beynine, kendi hayallerinin içerisine koymamalısın. O yüzden dizi seyretmek yok, haber seyretmekten uzak kal derdim. Beynimiz gerçek olanı da hayal olanı da aynı görüyor, gerçek görüyor. Olmuş gibi kabul ediyor. Bunu da anladık. Üçüncü maddeye gelelim. Değiştirebileceğin tek kişi var şu dünyada. O da her gün dişini fırçaladığın kişi, o sensin. Onun dışında hiçbir şeyi değiştiremezsin. Üçüncü en önemli bilgi bu. Dördüncüsünü söylerdim 16 yaşındaki kendime. Hayat bir ayna gibidir. Sen nasıl davranırsan ayna da öyle davranır. Buna bir çeşit karma diyorlar değil mi? Dışarıda hani devamlı evreni ağzından çıkarmayanlar, işte Budistler veya Konfüçyüs'ün cümleleri, tamam mı? Bu alıntılar, tamam mı? Bunlar karma diyorlar. Fakat bizim kadim bilgilerimizde, değerlerimizde zaten var. Eden bulur diye, değil mi? Sen ne ekersen onu biçersin. Hayat da öyle. Senin hayatın sana bağlı. Ayna gibi. Senin niyetin iyiyse sonu iyi oluyor. Niyet hayır, akibet hayır. Niyet kötü, akibet kötü. Sen kötü, aynadaki kişi kötü. O zaman sen iyi ol, ayna, hayat sana onu verecek. İyi olacak. Bunu iyi öğren derdim o İsa'ya. Bunun dışında 5. bilgi olarak şu çok önemli bilgiyi vermek isterdim. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgarın faydası olmaz. Senin mutlaka güzel hedeflerin olsun. Senin hedefin olmaz ise o zaman başkalarının hedefi için çalışırsın.
Enerjini başkalarının hedefi için harcarsın. Ömrünü zayi edersin, israf edersin. Dolayısıyla hedefin mutlaka olmalı. Hedefe doğru ilerlemelisin. Çünkü hedefi olan insanın gözleri daha parlak oluyor. Fizyolojik olarak daha dik oluyor ve daha sağlıklı oluyorlar. Sağlıklı düşünüyorlar. İhtiyacı olan o serotonin, dopamin, endorfin gibi salgılara daha hızlı ulaşıyor. Bunun yanında bir bilgi daha eklemek istiyorum. Kendini bil ki ömrün zayi olmasın. Hadisi şerif sevgili arkadaşlar. Bunu ona söylerdim ve açardım. Kendini tanı. Öbür türlü ömrünü ziyan edeceksin. Ömrün israf olacak. Hangi özelliklere sahip olduğunu bilmek, neler yapabileceğini bunları öğrenmek. Şu arabanın bile el kitabı var. Özelliklerini orada yazıyor. Eksik taraflarını yazıyor. Gösteriyor. Diyor ki bak diyor bunları sakın yapma. Bu arabayla bunları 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 yapmayacaksın. Şunları şunları yapabilirsin. Bu arabayla bu kadar kilometre gidebilirsin. Bunun gibi insanın da kendisiyle alakalı bir kitabı var. Yani o da kendini bilmekten geçiyor. Kendini bilirsen ömrünü ziyan etmezsin ve çok bereketli bir hayatın olur. Bu verdiğim 6 tane çok önemli bilgiyle kıtlığı her zaman berekete çevirirsin. Yani kıtlık olduğu zaman bunu mutlaka berekete çevirirsin. Kıtlık yaşamazsın. Bu bilgilerle yine sen her zaman krizleri fırsata çevirirsin derdim o 16 yaşındaki İsa'ya. O yüzden sevgili arkadaşlar bu saydıklarımı lütfen ciddiye alın. Hayatınıza yansıtın. Yıllardan beri Almanya'dan Avrupa'daki vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Kıtlığı berekete, krizleri fırsata çevirmelerine, kaliteli bir hayata sahip olmaları için yardımcı oluyoruz. Biraz önce saydığım maddeleri uygulayarak arzuladığınız hedeflere siz de ulaşabilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde hayat kalitenizi arttırmak istiyorsanız o zaman bizimle iletişime geçip bizim eğitimlerimize katılabilirsiniz. Bizim eğitimlerimize katılabilmek için hemen videonun altındaki linke tıklıyorsunuz. Formu dolduruyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Ön görüşmede beraber senin hayatının kalitesinin artması için stratejiler belirleriz. Onları uygularsın. Sen de arzuladığın hayat kalitesine sahip olur. Kazananlar kulübüne girersin. Arzuladığın hedeflere ulaşırsın. Şimdi hemen videonun altındaki linke tıkla, formu doldur ve gönder. Hoşça kal.